Şimdi ben bunu...
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hikaye kuruyoruz. Şimdi başlıyoruz. Anam, neredeyim ben ya? Neredeyiz biz ayıcık?
Efendim?
Biz neredeyiz şu an?
O ormandayız.
Ormanda kayıp mı olduk?
Hmm.
Lan ben de uyandım. Lan ama benim suya ihtiyacım var lan. Aa, su getirin.
Su getirdim, al.
Su getir. Tamam, hemen yüzelim. Ama bu sefer biz nefes alamıyoruz.
Tamam, ama şimdi...
Ama bu sefer biz nefes alamıyoruz. O zaman siz robotla beraber gidin. Oh, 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 oh. Merhaba, ben Teknoloji iki B.
Aa, Batman yardım et.
Hemen şey yapmaya gidiyorum.
Ben de.
Evet, ben de uçacağım arkadaşlar. Evet, ben de uçacağım hemen.
Hmm.
Evet, biz şu an ormanda kaybız. Ne yapabiliriz ki? Mangalımız yok, taşımız yok, kömürümüz yok. Ne yapabiliriz ki kardeşim?
Tamam. Tamam, getireceğim. Robot hemen gelecek. Aha, mangal.
Hemen.
Mısır aldık. Al bakalım git.
Yardım edin! Yardım edin!
Ne oldu?
Deniz kızının sesi var. O da hapise girmiş. Çabuk onu kurtaralım.
Allah.
Evet.
Hı.
Hemen kurtardık.
Ver bak. Tamam. Buraya koyalım.
Evet. Bay Kaplumbağa da hala gelmedi. Çok yavaş ilerliyor. Ben seni taşırım. Zoom. Boom.
Hı. Aa, Batman işte.
Evet be.
Ne?
Hadi şimdi savaşalım. Hemen hop.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım yapacağım. Oh, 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 oh.
Şimdi ben evime ışınlanıyorum. Hop.
Bir de şu
Ve hala gittim. Evet, hala ilerliyorum. Evi buldum sonunda. Robot koş, beni sırtına al.
Hey bize de, beni de.
Evet. Evet, eve geldik. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.